Bir olup, bir olup bütün vatanda keşke, keşke kardeş olabilsek. Kırıp, kırıp tüfek namlusundan kaval yapıp çalabilsek. Bulalım, bulalım bunun bir ortak yolunu. Düğün ola, bayram ola. Çalsın bir bayram davulu. Bir araya, bir araya gelebilsek. Sarılsak, sarılsak kardeşiz diyebilsek. İnsanları, insanları bölmek ayıp. Çorbamızı beraber yiyip ekmeğimizi bölebilsek. Rıza, rıza der sevmeyi dene. Ne gerek var nefrete, kine? Adem'den, Adem'den kardeşiz yine. Bu gerçeği bilebilsek, bilebilsek.
Dersim dört dağ içinde, Dersim dört dağ içinde, gülü var bağ içinde. Dersimi hak saklasın, bir yarim var içinde. Dersimi hak saklasın, bir yarim var içinde. N'oldu ağaman oldu, n'oldu paşaman oldu, sarardı benzin soldu. Ağam buradan gidelim, bu yerler viran oldu. Paşam buradan gidelim, bu yerler viran oldu.
Harputun altı kelek, harputun altı kelek, Dersime gidek gelek, eli elimden olsun, kapı kapı dilene. Eli elimden olsun, kapı kapı dilene. N'oldu ağaman oldu, n'oldu paşaman oldu, sarardı benzin soldu, ağam buradan gidelim, bu yerler viran oldu. Gönül vurgun yedi, perişan halım, dost yolumu kesti, el vurdu beni. Saz vefasız oldu, perdeler zalim, mızrap tetik çekti, tel vurdu beni. Saz vefasız oldu, perdeler zalim, mızrap tetik çekti, tel vurdu beni. Mızrap tetik çekti, tel vurdu beni. Muhabbetin neydi bana değil ki, yar elleri benden yana değil ki. Şikayetim yaradana değil ki, ümmete sındım, kul vurdu beni. Şikayetim yaradana değil ki, ümmete sındım, kul vurdu beni. Ümmete sındım, kul vurdu beni. Dost beni beni, can beni beni, yar beni beni, kul vurdu beni. Dost beni beni, can beni beni, yar beni beni, kul vurdu beni.
Ecelimi kem gözlerden sakladım, ömür boyu gülmesini bekledim. Ne elimi sürdüm ne de kokladım, dikenler içinde gül vurdu beni. Ne elimi sürdüm ne de kokladım, dikenler içinde gül vurdu beni. Dikenler içinde gül vurdu beni. Kamil olup ben bu sırlara ersem, az yarın yarın bağına girsem. Kapanmaz yareler merhem de sürsem, göz hapsindeyken dil vurdu beni. Kapanmaz yareler merhem de sürsem, göz hapsindeyken dil vurdu beni. Göz hapsindeyken dil vurdu beni. Dost beni beni, can beni beni, yar beni beni, kul vurdu beni. Dost beni beni, can beni beni, yar beni beni, kul vurdu beni.
Eyvallah kardeşim. Yüreğine sağlık. Yüreğine sağlık. Evet.
Evet, rahmetli Kıvırcık Ali'ye de lütfen bir alkış alabilir miyim? Mekanı cennet olsun.
Eyvallah. Yüreğine sağlık kardeşim.
Bu arada abi kusura bakma.
Eyvallah kardeşim.
Ee, ben buradan Dersim halkına, ee, Lazvan'da bulunan benim özellikle e, benim her şeyim olan teyzeme, Haskar teyzeme ve Cafer enişteme, tüm Sarıgazi halkına, Van halkına, Urfa halkına, Şırnak Cizre halkına, Silopi halkına ve Edirne'den Kars'a bütün halklara buradan saygılarımı ve sevgilerimi gönderiyorum.
Bir de benim için Kaya'yı alkışlar mısınız? Bu güzel temennileri için yüreğine sağlık kardeşim. Çok teşekkürler.
Estağfurullah.
Evet, gelen mesajlarımızdan en azından birkaç tanesini paylaşalım. Buyurun.
Çok mesaj var, öncelikle yoğun ilgi için teşekkür ediyoruz. Değerli Turhan Çakır ve Ekin T V çalışanları, hepinize iyi akşamlar. Değerli aile dostum, canım kardeşim Kaya Aslantepe, müzik adına bu yolda vermiş olduğum mücadele, emek ve çalışmalarından dolayı seni kutluyorum. Ee, Güneş ailesi adına Ulaş Güneş. Kaya'nın Kaya'nın başarılarının devamını diliyoruz. Mümkünse Ahmet Kaya'dan Kum gibi parçasını istiyoruz. Bacanağım Hamza Demirhan, ağzına ve yüreğine sağlık. Ekin T V ekibine başarılar dilerim. Zile'den Battal Gazi Kılıç.
Teşekkürler.
Yavuhan Köyü Derneği'ne ve değerli yönetimdeki arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Adem Güney.
Abicim ben Çengelköy'den Özgür Arslan. Yeni yayın dönemin hayırlı olsun. Programınızda başarılar, konuklarınıza saygılar, sevgiler, iyi akşamlar.
Sağ ol kardeşim, yüreğine sağlık. Çok teşekkürler. Birkaç tane daha okuyalım hızlı bir şekilde.
Kaya yayınından sıradaki parça Ali Berivan Halis Mersin'den sevgiler. Ta Van'dan Kaya'ya selam. Tekrar yeniden e, Ekin T V'ye hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sultan Güneş.
Çok teşekkürler.
Merhaba, ben İstanbul Beykoz'dan Esra Nur. Sizden ellilik türküsünü istiyorum. E, tüm Reşadiyelilere gelsin.
Birkaç tane daha okuyalım hemen.
Turhan Bey iyi akşamlar, iyi ki varsınız. Kalplerin birincisi Kaya Aslantepe'den gelecek türküyü Babacan ailesine armağan ediyorum. Aysel Babacan.
Çok teşekkür ediyoruz, sağ olsun. Peki telefonumuz var. Acil telefonu da alalım. Son saniyeler, son dakikalar. Alo.
Alo.
Ha, Kadim Durmaz. Kadim abi hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi akşamlar. Yeni yayın döneminde Ekin T V ailesine ve bunun başarılı program yapımcısı şahsınızda Turhan Çakır ve ekibine teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Kadim abi sesin canlı geliyor.
Evet, hem canlı geliyor hem de biraz böyle yoğun koşturmaca hemşerilerimizle buluşuyoruz. Çok yerde onları dinliyoruz, onları ülkenin içinde bulunduğu durumla ilgili bilgilendiriyoruz. Biraz sesimizde e, çatalladı ama oradaki sevgili Yozgatlı hemşerilerimin bunu hoş görmesini diliyorum. O güzelliğe katkı veren sevgili dernek başkanımıza ve komşularına da çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol Kadim abi. Kadim Durmaz, Cumhuriyet Halk Partisi Tokat Milletvekili birinci sıra adayı. Kadim abicim programımızın sonuna denk geldin. Bir katkın için çok teşekkür ederim. Yani bir başka programa daha uzun uzun konuşuruz. Biz öz- özellikle şunu söyleyelim.
İnşallah.
Sevdamız Tokat programı olarak da Tokat için, sizler için, hepimiz için hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Yani e, biliyorsun Yozgat'ın bir grup köylerde Tokat'ta iç içe, kültürü çok yakın. Ben hepsini kucaklıyorum. Sizlere de başarılı bir yayın dönemi diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Yolun açık olsun Kadim abicim.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar diliyorum.
Selamlar, saygılar olsun. Veda ettik Kadim Durmaz'a. Evet başkanım, artık veda turundayız. Neler söylemek istersiniz başkanım?
De- değerli Yavuhasan halkının ve tüm Türkiye'nin bayramını, Kurban Bayramı'nı en içten dileklerine kutluyorum. Sağlık, mutluluk, huzur içinde geçirmelerini dil- diliyorum. Kestikleri kurbanları Allah kabul eyleye.
Yani onun dışında da süremiz biraz daha var. Evet başkanım, yani sonuçta derneğimizde faaliyetleri, üyelerimize de çağrın olsun başkanım. Neler söylersin?
De, derneğimizdeki faaliyetler her yıl olduğu gibi geleneksel piknik şölenlerini bu sene ilk oldu Kadınlar Günü, önümüzdeki sene anneler Anneler Günü kutlamalarını yapacağız.
Yani bu günleri de, özel günleri unutmayacağız.
Özel günleri unutmayacağız.
Önce annelerimiz, kadınlarımız.
Kadın olmadan hiçbir şey olmuyor değil mi? Evet, çok teşekkür ederim başkanım.
Biz teşekkür ederiz.
Yüreğine sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Peki başkan, biz geçen yayın döneminde de konuştuk seninle, programı alamadık, işte yoğunluk oldu filan ama şimdi programa geldin. Sevdamız Tokat, Sevdamız Anadolu programındasın. Nasıl memnun kaldın mı? Canlı canlı da söyle de.
Çok memnun kaldık. Allah razı olsun sizden.
Bunlar devamı gelsin başkanım. Biz sizi unutmayacağız, siz de bizi unutmayın.
Biz de unutmayız. Bu kısa oldu ama uz- uzun bir şey olsun. Daha söyleyeceklerim çok şey vardı.
Evet.
Söyleyemedik.
Evet. Daha konuşacağız başkanım. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ ol, var ol. Kayacığım, sen neler söylemek istersin? Artık vedadayız.
Turan abi az önce kadın olmazsa hiçbir şey olmaz diye bir şey söylemiş.
Evet.
Bu ülkede bir ağaç olmak zor, bir de kadın olmak zor. Bunu söyleyeyim. İkincisi, e, bana desteklerini esirgemeyen Tokat halkına, özellikle Tokat halkına ben buradan şükranlarımı sunuyorum. İyi ki varsınız. Beni aranıza aldığınız için çok teşekkürler. Var olun.
Eyvallah kardeşim.
Ben buradan bütün halkların e, Kurban Bayramı'nı kutluyorum. E, umarım ülkede lafta kalmaz, yıllardır lafta ama inşallah tüm temennim umarım bu ülkeye barış gelir.
Barış, barış, barış diyoruz.
Evet, barış kesinlikle.
Eyvallah. Kayacığım, biz vedamızı önde yapacağız.
Tabii.
Senden bir eserle veda edeceğiz. Biz vedamızı edelim.
Tamam.
Senden sonra yine bir eserle veda edelim.
O zaman ben e, yine rahmetli Üstad Ahmet Kaya'dan Kum Gibi eserini okuyayım.
Peki. Peki biz vedamızı edelim. Sen geç kardeşim. Deniz Hanım buyurun.